Click on Zombie Apocalypse.
Yeni bölümden herkese merhaba. En son hükümdar farmladım. Envanter biraz dağınık. Ee, ondan sonra gittim E T P'lerimi kastım. Şimdi onları açacağız. Bakalım ne kadar para çıkacak. Bu çarın zaten dört karakteri var yan karakter olarak. Savaşçım gibi on karakter değil. Ee, bir çarı koymamışım. O da buradaymış. Tamam. Altyapısı da zaten çok bir yok. Gerisi şunları zaten basmayacağım. Özellikle Grana'ya. Ona zaten bassak ne basmasak ne. Simya uzatmaya kullanırız. Pazarı da göstereceğim size şimdi. Öbür videoyu paylaşalı iki gün oldu. Burada yirmi yedi won bir T'lik bir satışımız var.
Elmas güzel para ediyor şu sıra. Yakut'tan sonra direkt elmas deli para yapıyor şu anda. Safir'i deneyelim. Yandı. İyi geçti. Bir de Yakut geçse. Geçer ya bugün geçmez mi? Bu videonun burasını unutalım. Simya basmadık gibi düşünelim. Aynen öyle. Hiç boşuna bastık yani şu an. Simya uzatsaydık daha iyiydi. Safir'i geçiremedik gerçi. Ne geçirdik biz? Bir tek bunu geçirdik. Bu da bir on. Bir on on beşe falan. Bugün simya mimya denemiyoruz, anlaşıldı. Olmadı safirle yeşimi bir deneyelim bakalım. Birer kere. Paramızı da çekelim. Bakalım yeşim kaç paraymış. Bir on on sekizin bir tane alalım. Bir tane de safir alalım. O da seksenlerden. İyi. Düşmüş safir biraz. Biraz değil, bayağı düşmüş. Arındır diyelim bakalım. Ne olacak? Yeşim zaten benim yeşimle hiç aram yok. Safirle sanki dün var gibiydi. Ne yok. İyi, yeşim geçti hayret. Buradan bir safir daha alalım. Safirin fiyatı düştü diye mi öyle geçmiyor acaba? Artık geçerse memnun eder bizi. Tövbe yarabbim. <laughs> İnat ettim, bunu basacağım. Bu şekilde yaptığımız için hep batıyoruz ama bakalım ne kadar zorlayacak bize. Dört tane alalım bakalım. Yeşimle denesek mi acaba? Efsanesi kaç para ki onun? Üç buçuk. Bir yirmi, bir yirmi, iki kırk. Bir on kar ediyoruz geçse. Dur bakalım safirler ne yapacak?
Geçmeyecek yine. Aynen. Aynen. Süper. Süper anasını satayım. Yani dün yüzümüz güldü ya, anasını satayım ama geçireceğim bunu efsaneye ya. Kafa koydum ben. Paramız bitene kadar bunu efsaneye geçirmeye çalışacağız. Hatta geçerse pazarda bir tane de efsane var. Mitsi. Bir tane de Mitsi var. Vallahi kadar gideceğiz. Pazardakine benzer bir şey geldi. Hayret. Bakalım pazardaki nasıldı. Bunları alalım. Atalım bakalım. Bir tane daha alsam mı ki? Safir. Ver bir tane daha bakalım. Yanacak. Allah Allah. Savaşçı Lycan Şaman. Savaşçı Lycan Sura. Şöyle basalım. Süper. Basalım. Geçti. Sura Lycan Şaman. Para eder mi ki? Camdan bir bakayım. Ee, balıkçılık derken simyaya. Sime bakalım. Tamam. Savaşçı yok ama. Bakayım. Sura atak. Lycan Şaman savunma. Bakalım. Şaman Sura diyor. Yok ya, savaşçı olacağı olmadığı için çok bir para edeceğini zannetmiyorum. Parla atsak mı acaba? Atmayacağım ya, dursun bu şekilde. Zaten çok para harcadık. Elimizde ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Efsanevi yeşim var. O kaç paraymış? Üç buçuk. Bir yakut alacağım. Yani.
Efsanevi yeşim. Bunun mitisi kaç para? Değer mi? Bakalım. <clears throat> Hiç bastığına değmez bunu. Dursun. Antikası da beş kuruş etmez. Satarız onu. Elimizde hiçbir antika yok şu an başka. Yakut. Grene alalım. Grene'yi yemleriz arada. Yakut'u geçiririz umarım. İki tane, dört tane de grene aldık. Hadi bakalım. Dün iki kere geçirdim Yakut'u. Mitsi'ye atmaya açıkçası gerek duymadım. Güzel kar bıraktı çünkü. Mitsi'ye atıp yaksam dokuz buçuk on girecekti. Geçirse zaten gele gele iki van mı ne bırakıyor Mitsi'ye geçirmesi. Güzel. Şimdi ne kaldı elimizde? Granemiz var. Antika. Başka hiçbir şey yok. Pazarımıza bir daha bakayım. Pazarda simyamız yok. Biraz daha oynasak mı? Gerçi yangımız bitti. Ee, on x mi bir onda? Bir on sekiz M. Bir tane de on x deneyelim. Salalım hazır şeyken. Ee, kar etmişken çok da şey yapmayalım. Suyunu çıkarmayalım. Arındırma. Başka yoktu değil mi? Aynen. Bu da yanar. Aynen öyle. Bir kez daha deneyip salıyoruz. En azından antika kalmasın elimizde. Zaten başka da alamıyoruz. Yangımız yok. Bunu da geçir artık eşek değilse. Bir tane şey basalım. Şurada. Safir mafir bir şeyler. Aynen. Bugün aşırı şanslı değiliz dünkü gibi. Dün bayağı bir şans vardı şans çağrıda. Aynen öyle. Bugünlük salalım biz. Hiç gerek yok. Artık kâr mı ettik zarar mı onu da bildiğim yok. Bir bakarız. Ben bir hesaplayayım geleyim hatta. Kâr mı zarar mı? Büyük ihtimalle üç beş won kâr ettik gibi duruyor. Bakalım. E, hesap yaptım geldim şimdi. E, dört won bu karımız var. Başta otuz yedi won vardı bizde.
Şu an hesaplarıma göre kırk bir won yapıyor burası. E, Safir'in atmalığı şu yedi buçuk won. yedi yüz yirmi M falan. Biz bunu sekiz saydık. seksen M fazla satılırsa bakalım. Bizim hesabımıza göre şu an kırk bir won ediyor. dört won bir karımız var. E, değer mi? Değmez de tabii ama bir denemiş olduk en azından. Safir'de çok patladık. E, patlamasaydık iyi olabilirdi. Bakalım diğer çarların e, simyalarını açınca şu antikaları deneriz. Antikaları satmayacağım. Efsanevi mevmitleri satacağım şimdi. Pazara koyayım. Ondan sonra bildiğiniz gibi yeni eventler geliyor. E, biz de karbon olta yapmamız lazım. Şu an pazarda çok pahalı. Elimde biraz sandık var. Anahtar da var. Yettiği kadar bir açalım bakalım neler çıkacak içinden. E, kıyıda köşede karbon fiber de var. Ben şimdi onların hepsini toplayıp geleceğim. E, bakalım ne varmış ne yokmuş elimizde. Etkinliklere de bir hazırlık yapalım bakalım. Farmladığım hükümdarı bu çara boşalttım. Ee, burada stok olarak duracak bunlar. Bitkileri de şebnem falan yaparken kullanacağız. O yan çarlarıma okuduğum B K'lar falan var burada. Bu da ninjamızı kasarken kullandığımız yay. Ekstra lazım olursa diye buraya koydum bunu da. Ee, bu çarda gösterdikten sonra meydan kızı sandıklarını topluyorum şimdi. Bu çarda da vardı, onları falan da aldım. Hem yaptığımız birikimi de size göstermek istedim. Sandıkları da verirken göstereyim de e, sonra çıkıp demesinler parayla alıyorum falan diye. Bunların hepsini ben e, katta bu Altın Kral eventini yaparken düşürdüklerimi ayırdım köşeye. E, çarları okudum, madenciliktir. Ondan sonra liderlik kitaplarıdır. Bunlara düşürdükçe atıyorum köşeye. E, onlara para vermiyorum ben. E, nasılsa elimize geçiyor. Metin kesersen, metin keserken olsun, farm yaparken olsun. Evet, biraz uğraştıktan sonra sandıklarımızı ayarladık. E, toplamda kaç tane vardı? yetmiş yedi sandık, kırk sekiz anahtar. E, bir otuz emlik anahtar aldım pazardan. E, pazar e, anahtarımız fazla yokmuş. Bol bol sandığımız varmış. E, anahtarlar zaten pazarda da pahalı. E, bu şekilde ayarladım. Elimde de birer adet malzemesi var zaten. E, önceden kalma.
Hatta bir tane daha karbon fiberim vardı. Geçen günlerde sattıydım event belli olmadan önce. E, bunu da bir köşeye attıydım. E, şimdi bu sandıkların değeri şu an piyasası yükseldiği için, millet açtığı için on beş M, on beş buçuk M falan çıkmış. Satsak en kötü on on bir won falan para yapıyor. Biz kendi malzememizin, malzememizi çıkarıp e, gerisini satacağız. İnşallah çıkarırız. Bakalım açalım. Yang. Güzel bir tane fiber aldık. Olta halkası. Yang. Erkenden almamız aslında güzel oldu.
Belki de açarız bilmiyorum. Taş sanatı da işimizi görür yani. Kullanırız illa. Laser pet. Lokma çok atmaz inşallah. Onun ticareti yok diye biliyorum. Bakalım bir. Aynen. İşlenmemiş orta. Lokma. Atmasın dedik ya, atar bol bol. Laser pet. Güzel bir tane daha çıktı. E biz şu an tamamladık kendi setimizi. Şu beşi de açalım, gerisini açmayalım, satalım gitsin.
İyi, kötü değil yani. Şu e, diğer malzemelerini de satarız. Hatta bir bakalım kaçar tane istiyordu, tam hatırlamıyorum. Arındırmaya bakalım. Bize olta sapı lazım. Diğer hepsi var. Aynen. Olta sapı da vardı herhalde çarların birinde, bakarım bulurum. Yani karbon yapacağımız çarı belirleyip e, etkinlik geldiği zaman yaparız onları. Şu diğer çarı da göstereyim size hatta. Evet, bu çarda da sandıklar ve anahtarlar. Bunlar kaldı. Hatta şu beş taneyi de açalım. beş tane kaldıydı Ninja'da. Gerisini de pazara atalım gitsin. Hiç uğraşmayalım. Şu beşliği de açtık mı tamam, yeter bize. Taş sanatı. İyi, güzel, taş sanatı güzel attı. Arada lazım oluyor derken bir tane daha karbon fiber attı. Açsak mı ki bakayım bir. Kaç tane anahtar kaldı? on bir tane kalmış. Onları da açalım. Çıkarsa kârdır, çıkmazsa yapacak bir şey yok. Geri kalan sandıkları da pazara atarız. Onlar da satılır illaki. Biz on beşe değil on dörde atarız. Yine satılır. Her türlü satarız. on tane daha sandık verdik mi? Tamam. Tamam. Evet. Açacak mısın? Aç bakalım bir de sen aç. Sen açma. İyi bak. O olta sapını da çıkardık. Bir tane daha karbon fiber çıktı. İyi. İkisi de çıktı. Şunları da açalım bakalım ne veriyormuş. At gitsin.
Bakalım totale. Bir tane kol çıktı. Onu da açalım bakalım. İşlenmemiş hatta da. Kaç tane var burada göremiyorum ki. beş tane varmış. Ee, bizde bir tane vardı. dört tane çıkardık. Bir tanesi iki won şu an. sekiz won çıkardık. Kaç sandık kaldı? Bir hesaplayalım kaç para yapıyor. Ee, bir tanesi bizde vardı çünkü. on, yirmi, yirmi beş, yirmi altı sandık. Hemen hesaplayalım. Ee, yirmi altı çarpı on dört desek üç yüz elli M de oradan bayağı kar ettik ya. Bunları da satarız geçeriz, hiç uğraşmayız. Ee, yedi on altmış günlük bir kadın kostümü denk geldi. Aşağı yukarı bir yirmi beşe otuz M falan yedi. Şu an üç efsun. Ee, bakalım buna güzel bir efsun getirmeye çalışacağız. Ee, rüzgarlı falan gelirse e, şu anlık duracak. E, bu diğer kostümümüzün günü var daha. Bunu aktarmam zaten. Bunu ateşli olarak kullanırız. Buna rüzgarlı bir şey gelirse o şekilde kullanır. Daha sonra ateşliye çeviririz. V S'lik gelirse de olur. Benim için fark etmez. Ufaktan V S'lik dizeceğiz zaten. Bakalım. Atalım ne gelecek. Umarım güzel bir şey yakalarız diye ümit ediyoruz bakalım. Ben bunu atmaya devam edeyim. Güzel bir şey yakalarsam tekrardan kayda girelim. İşimize yarayacak bir şey olursa. Aslında elli S T R on rüzgar yok ya. Hip Hop Söbe daha çok işimi görüyor benim ormanda. Rüzgarım olmadığı için. Bunu değişirim ben. Güzel bir şey gelirse gelirim tekrardan. Dostlar ee, şu şekilde bir efsun geldi. on beş rüzgar elli S T R. Bendeki kostüm de bu. on beş rüzgar on hip hop söbe. Bilmiyorum, ormanda bir deneyeceğim bakalım. Şimdilik duracak gibi. Bu şekilde bir kullanalım bakalım. Ne olacak ne bitecek. Bakalım. Duruma göre hareket ederiz yine. Kötü bir efsun da değil. Aşırı iyi bir efsun da değil. Deneyip göreceğiz bakalım. Evet, e, Ayşe için e, bu çarımızı yapmayı deneyeceğiz bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Efsane ve simya takacağız buna. Ben hazırladım simyasını falan. İtemlerini de göstereceğim. Bu şekilde beşte beş bir elmas takıyoruz.
Safir'e artı basmadan takacağım. Zaten çok bir işlevi yok bizim için. Bunu da hazır aldım. üç won'a. Zaten normali iki won. Bunu da üç won'a aldım. Simya setimiz tamam. Şöyle bir açalım bakalım. İyi, güzel. Set bonusumuzu da aldık. Ondan sonra itemlerini göstereyim size. E, Dolunay değil de level kılıcı takacağız. E, silah fişimizi de hazırladık buraya. Dolunay'la test edeceğiz ama. Ayakkabısı böyle iki bin E P beş kritik. on beş büyü on E P absorbe iki delici bir bilezik. Ninja'mızın kolyesi. Eşya düşürmeli bir küpe. Normal bir sersem bir altmış bir kalkanı. Kostümü de on beş büyü beş E P absorbe. Bunun da on beş büyü var. Ondan sonra zırhı da pazardan on eme aldım. Artı sıfır mıydı? üç müydü? Neydi? beşinci efsunu yoktu. beş yüz E P geldi. E, bilerek savunma koruma bastım. E, zaten sadece cadda kullanacağımız için pek bir işlevi yok bizim için. altı yüz savunmamız var. E, şebnem yapılacak. Savunma şeblemi. Baktım bu zırh olmuyor. E, Çar'ın altmış birlik zırhı var pazarda şu an. Onu alır, onu deneriz. Ninja'dan bir de kuşağı alayım. Bir saniye. Şu arkaya gidelim, deneyelim onu. Bakalım ne kadar dayanıyor, dayanamıyor mu? Bir tane cadı da ne yapabilecek onu görelim. Bir de çıkarsa diye bir şans aldım. Belki çıkar bekçi tılsımı. Sanmam ama deneyelim. Şans bunlar. Bu neymiş? Yok. Geç. Ninja'dan biraz da para alalım. Geç. Cadı çıksa bari ya. Cadıysa alalım onu. Geç. Geçme geçme. İki M oluyor. Ben açayım bunu. Evet kardeşim. Ey, bununla da <laughs> petimizi canlandırırız. Güç lollipopu. Bunu alalım ya. Hiç yoktan iyidir. üç günlük. Belki bekçi çıkar. Şunu hadi açalım. Petisin parşömeni yok.
<laughs> Bir tane daha. İyi ver, iki tane olsun bakalım. Şu arkaya gidip şimdi deneyelim çarımızı. Burada da peti olacaktı, onu da çağıralım. Yani çarın porkisi yok. E, tek eksiği yok. Başka her şeyi var şu anlık. Nice'ye de getirelim, cadıya atalım. Çarda binek yokmuş. Bir domuz bineği alayım geleyim ona. Ya da manuya mı bindirsek? Onu karar verdiğimiz zaman yine değişiklik gösterir. Hem H P'si olur hem canavar olur o şekilde. bir buçuk K H P'si de artmış olur manuya bindirirsek. Yan karakterin de manusu var. Onu da deneyip göreceğiz bakalım. Cadıyı attık. Bakalım neler olacak. Ha, bu tılsımı almadık. En büyük eksik. Onu alalım. Tamam. Ninja ölsün. Cadı bize gelecek zaten. Bu bize kaç vuruyor? Mis mis üç yüz beş yüz. yirmi K canımız var. Manuya bindirsek yirmi bir, yirmi bir buçuk K canımız olacak. O da bize hayli hayli yeter. Niye sıfır tecrübe yazdı? Ha, köpekleri kestik. Tabi bu hasar e, level silahını aldığımızda daha da artacak. Ha, E T P görevimiz varmış. Onu da yaparız burada. Hazır gelmişken. Çar bu şekilde olacak. Ayşe'ni bakalım kasabileceğiz mi kasamayacağız mı? Onu da bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Hayırlısı olsun bakalım. Şimdilik devam edelim. Ayşe günü geldiği zaman çarımızın performansını size tekrardan gösteririm.